Bakın saygı hepimize lazım. Toplum bir vücut gibidir. Toplumun organları vardır. Nedir bu organlar? Toplum organları nedir?
Duyma, görme.
Toplumun organları.
Saygı.
Saygı, sevgi, ahlak, hoşgörü, merhamet, güvenilirlik, sadakat, vefa.
Güvenilirlik.
Bak bu organlar hayati organlar. Bunlar bir toplumdan çekilirse, yok olursa geçmiş olsun. Sokaklarda yürüyemezsin. Sokaklarda yürüyemezsin. Bakın her geçen gün yavaş yavaş çürümeye başladık. Televizyonlarda, her akşam haberlerde cinayet izlemekten, sapıklık izlemekten gına geldik, izlemiyorum zaten ama görüyoruz, duyuyoruz, işitiyoruz yani. Toplumdan saygı kalktığı an, merhamet kalktığı an, vicdan kalktığı an hayvanlardan daha aşağı oluruz. Büyük balık küçük balığı yutar o zaman. Güçlü zayıfı ezer o zaman. İster miyiz böyle bir toplum? Böyle vahşetin kol gezdiği bir toplum ister miyiz? Kim ister? Peki neden bu hale geliyoruz? Seviyesizlik, saygısızlık. Şu sırada oturmak bile bir saygı alametidir. Şu sınıfa girmek bile bir saygı alametidir. Öğretmenini ağzına alırken burada hiçbir öğretmen senin zararına bir şey istemez. Buradaki bütün öğretmenler senin çok kaliteli olmanı istiyor. Adam olmanı istiyor. Uyarır seni, ikaz eder seni. Onu al. Allah senden razı olsun hocam, benim yanlışımı düzeltiyorsun. Bir insan senin yanlışını düzeltiyorsa onu baş tacı yap. Senin yüzüne gülenleri, seni övenlerin o gülücüklerine, övmelerine aldanma. Onlar dost değil. Sahtekar onlar. İlk darbeyi onlar vurur. Aksine seni sürekli uyaran, ikaz eden, eleştiren, bak yanlış yapıyorsun dostum diyenleri onlara küsme, darılma, onlara başla, onları baş tacı yap. Ama biz tersini yapıyoruz. Ne kadar yalakalar etrafımızda, ne kadar dobra samimi insanlar var, onları da alttan uzaklaştırıyoruz. Lütfen. Saygısız bir toplum yok olmaya mahkumdur. Ve maalesef, maalesef her geçen gün böyle kar topu gibi büyüye büyüye saygısızlık alıp başını gidiyor. Çürüyoruz, kokuşuyoruz. Korkuyorum. Ülkem adına korkuyorum. Yapmayın. Evde annem babam bir şey diyor. Moruk. Gıcık. Anne babayı takmıyor. Okulda hocaya ya şu nasıl bir üslup ya? Metin okulda mı? Ayşe geldi mi? Muammer geliyor. Nasıl kaba üsluplar bunlar ya? Bu hocalar sizin askeri arkadaşınız mı? Ha? Hoca. Şey bak, hoca. Muammer Hoca. Ne kadar kaba bir üslup ya. Yani ne yaptı bir Metin Hoca o bu şeyi hak edecek? Muammer Hoca ne yaptı da böyle bir üsluba muhatap oluyor ya? Astı mı, kesti mi? Ne yaptı sizi de böyle bir üslup kullanıyor hocalarınıza karşı ya?
Hocam böyle kullanan var mı?
Duyuyoruz koridorlarda ister istemez. Kulağımıza geliyor teneffüste gezerken.
Yapmayın. Ettiğini, ektiğini biçersin. Bu dünya ekme bulma dünyası. Bugün ananı babanı takmıyorsun. Yarın senin çocuğun seni takmayacak. Umursamayacak. Ciddiye almayacak. Hepiniz yarın sporla alakalı. Öğretmen de olmasan belki antrenör olacaksın. Belki elinde bir kitle olacak, bir grup olacak, bir öğrenci grubu olacak. Takmayacaklar seni. Ciddiye almayacaklar seni. Tiye alacaklar seni. Çünkü niye? Eden bulur. Peki hocam şunu diyebilirsiniz. O şekilde anılan hocalar acaba zamanında hocalarına karşı öyle mi yaptılar da şimdi öğrenciler onlara o şekilde hitap ediyor? Değil mi Enes? Olabilir. Geçmişte hata yapmış olabilir. Hatalar bizler için. Ama sen öyle yapma. Çünkü sen öyle yaparsan sen kendi geleceğini, kendi kaderini yazıyorsun. Diyorsun ki kader programına diyorsun ki ey kader programı, bana gelecekte saygısızlık yapacak öğrenciler, evlatlar gönder. Bunu kendin yapıyorsun. Yapmayın. Bu gemi batarsa hepimiz batarız. Gemi su alıyor. Sen de bu gemidesin Kaan. Sen de bu gemidesin. Bu toplumda, bu sokaklarda, bu barbarlık, bu vahşet devam ettiği müddetçe hepimizin başının belaya girme ihtimali her geçen gün yükseliyor. Hapishanelerde yer kalmadı millet. Yapmayın. Çok zor bir şey değil. Bir M harfi. Bir M harfi. Hocam. Anneciğim, babacığım. Ne tatlı bir dil. Tatlı değil yılanı deliğinden çıkarır ya. Hocam hak etmiyorlar. Hak etmiyorlar. Bakın oğlum. Beni sevmeyebilirsin. Ama şu makamı sevmek zorundasın. Eğer Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir bireyiysen, vatandaşıysan şu makamı sevmek zorundasın. Tamam mı? Makama sevgi, hürmet, saygı. Şahsı sevmeyebilirsin. Hadi sevmeyen önemli değil. Ama teşkil ettiği makamı seveceksin. Sevmiyorsan gideceksin. Ya bu eşeğe gideceksin ya bu diyardan gideceksin. Kusura bakma. Buyurun, dünya büyük. Ama bu ülkeyi kirletmeye hakkınız yok.